Aşağı tarafa gidelim.
Burası uygun, daha uygun.
Evet. Bu tarafa gel.
Böyle çok ya.
Buradan da portakalları çek.
Hı? Toplama olacak.
Limonları çek.
Başkanım ben size fotoğraf alayım.
Bu Navalin portakalı diye geçiyor.
Nevalin mi? Evet.
Toplayın başkanım.
Toplama zamanı geldi değil mi artık?
Tabii tabii, toplama zamanı geldi de.
Çok çiçek oldu ama çiçeklerini döktü çoğu.
Çok güzel mandalina.
Çok soğuk oldu.
Abla sıcak aylarda daha çok aranıyor değil mi? Evet. Ben yeniden alırım dedi. El ufak tefek şey lazım.
Odun üzerine koymuşsun, odun üzerine.
<laughs> He, doğru. Yani
Başkanım siz pozunuzu verecek misiniz? Klasik mandalina pozu.
Tamamdır.
Evet başkanım, Perşembe'deyiz. Şu an neredeyiz? İsterseniz oradan başlayalım. Narenciye hasadı için geldik. Buyurun sizden alalım detayları.
Evet, şu anda Ordu Perşembe ilçesindeyiz. Perşembe ilçesinin Kaleka mahallesindeyiz. Tabii 2022 yılı mandalina hasadı da şu anda Perşembe ilçesinde başladı. Gerçekten üreticilerimiz de bu mandalinaya önemli bir yetiştirmek için önemli bir mücadele yapıyorlar. Uzun yıllardır Perşembe ilçesinde mandalina üretimi var. Tabii mandalina üretiminin yanında portakal üretimi de var, limon üretimi de var. Baktığımızda Perşembe ilçesinde yıllık 80-85 ton bir mandalina üretimi yapılmaktadır. Mandalina üretiminin yanında yaklaşık 50 tonda portakal üretimi, yaklaşık 20 tonda limon üretimi yapılmaktadır. Yani üreticilerimizin burada önemli bir ek gelir kaynağı olarak da ekonomik olarak üreticimize yansımaktadır. Yani özellikle bu mandalinanın çeşidi damak tadı önemlidir, lezzetlidir, ince kabuk, sulu, satsuma mandalina şeklindedir. Onun için pazarda da önemli bir rağbet görüyor. Yani üreticilerimiz bunu pazara götürerek bir ekonomik gelir elde ediyorlar. Hem de kendi ihtiyaçlarını da görmüş oluyorlar. Tabii ki üreticilerimizin bunu sadece pazarda satmak değil, ayrıca Portakal, limonu, mandalinayı meyve suları işletmecilerinin, fabrika sahiplerinin bölgemize gelerek bunu toptan bir şekilde satmak için de bir talepleri var. O açıdan önemli. Perşembe ilçesinde de yaklaşık 250-300 rakımlara kadar da mandalina üretimi yapılmaktadır. Burayı seviyor çünkü deniz sahilinde lezzeti çok iyi. O açıdan da üreticilerimiz bunu yıllık bakımlarını yapıyorlar. Budaması ile ilgili, gübrelemesi ile ilgili, hastalıklarla ilgili, mücadeleyle ilgili çalışmalarını da yapıyorlar. Biz de Ziraat Odası olarak, Perşembe Ziraat Odası olarak üreticilerimizin mandalinadaki hastalıklarla ilgili, gübrelemeyle ilgili ve ayrıca yine budama ile ilgili de çalışmalarımızı devam ediyoruz. Şu anda da hasadını yapıyoruz. Üreticilerimize hayırlı olsun. Gerçekten önemli bir ek gelir hem de güzel bir görüntü veriyor. Perşembe ilçesinde de yani Ordu'nun birçok yerinde olduğu gibi Perşembe ilçesinde de bu tür farklı ürünler yetiştirilebiliyor. İlimizde tabii ki kivi ön plana çıktı, çilek ön plana çıktı ama şimdi mandalina üretimi de her yıl artarak devam ediyor. Biz de artması yönünde elimizden gelen mücadele çalışmayı yapıyoruz. Ama tabii ki önemli olan burada pazarının iyi olması lazım. Çünkü üreticilerin elinde kendi ihtiyaçlarının haricinde epeyce bir ürün de kalabiliyor. Onun için biraz önce söylediğim gibi meyve suları fabrikalarının, işletmelerinin buraya taleplerini bekliyoruz. Onlar da buraya ürünlerimizi almaları için davet ediyoruz.
Geçen sene rağmen bu sene biraz daha düşkün. Daha fazlaydı geçen seneleri. Her sene bu sene çok soğuk gitti havalar. Bir de çok sararmadı. Daha güzele gitmedi. Ama yine aynı bakımını yapıyoruz. Aynı şeylerini. Ama bir de ben gübre falan koymuyorum. Normal şey bakımlarından, hayvan kemmesi falan şeylerinden yapıyorum.
Emekli olduktan sonra buraya ev yaptırdık. Evimizin önüne meyveler diktik. Daha çok hanım dikti. Ben getirdim, o dikti. Yetiştirdik, büyüttük. Önceleri gübre koyuyorduk bunlar mandalina diplerine. Portakal, mandalin, limon, her meyvemiz var. En çok mandalina var. Ondan sonra incir var. Mandalinalar daha sonra yetişti, bayağı toplayasılık oldu. Topluyoruz, komşulara veriyoruz, gelen geçen akrabalara, isteyenlere yedirip veriyoruz. Satıyorum, çarşıda götürüyorum. Az bir işte ekonomiye katkıda bulunuyor. Geçim kaynağı bundan değil, emekliyiz ama mandalina bize bir ufak bir gelir kaynağı oluyor.